Çıldır Aktaş Gümrük Kapısı'nda yoğunluk artarak devam ediyor. Rusya-Ukrayna savaşının neden olduğu deniz trafiğinin karaya yönelmesi dolayısıyla gümrük kapılarında yoğunluk giderek artıyor. Rusya-Ukrayna savaşı deniz taşımacılığını karayoluna yöneltti ve sınır kapılarında tır yoğunluğunun artmasına neden oldu. Tır yoğunluğunun artmasının bir sebebi de artan ihracat. Çıldır Aktaş sınır kapısındaki kuyrukta günlerce bekleyen tır sürücüleri ise sıkıntılı. Özellikle gümrük kapılarında altyapının yetersiz oluşundan şikayet eden sürücüler bu sorunların bir an önce giderilmesini istiyor.